Yine bismillah.
Bölgemizde 15 Mart 15 Haziran arasında iç sularımızda sazan balığı yasağı vardı. Yasak sona erdi. Bugün bu işe gönül verenler için özel bir gün, mutlu bir gün bizim için. Bugün aslında çok coşkuyla bekliyoruz. Aylardır, hatta yılı geçti. Pandemi yasaklarından dolayı zaten hobimizi yapamıyorduk. Biz kendimiz için doğanın gönüllü neferleriyiz diyoruz. Bu işi 7'den 70'e herkes severek yapıyor. Oltalarımızı artık suyla buluşturabildik. Uzun süredir bugünü bekliyorduk. Oltalarımız çantalarda artık toz tutmaya başlamıştı. Gördüğünüz gibi herkes oltalarını çıkarttı, suyla buluşturdu. Bu bizim için güzel bir zaman. Sezonunu açmış bütün olta balıkçılarına güzel bir sezon geçirmelerini diliyorum. Herkese trofeli, bol trofeli, keyifli zamanlar geçirebileceğin süreç için şimdiden hayırlı olsun diyorum.
Hemen hemen 40-45 senedir balıkçıyım, amatör balıkçıyım. Hem burada kafa dinlemeye geliyoruz, hem doğayı temizliyoruz gittiğimiz yerlerde. Tabii hazırlıklarımız yapıldı. Oltalarımız temizlendi, makaralarımız temizlendi. Herkes bugün mutlu bir şekilde doğaya balık yakalamaya geldi. Yani biz kışın da gidiyoruz balığa. Ve pandemi döneminde bilhassa bizi bayağı bir sıkıntıya soktu. Şu anda mutluyuz yani.
Oradan atma yani. Tam böyle bırakıp.